Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda evde bozulan led lambalarımızı tamir etmek için gerekli olan led lamba tester aletini yapacağız. Çok ucuza mal edeceğimiz bu aleti eliyle havya tutan herkes kolaylıkla yapabilir. Şimdi malzemelerimizi sırasıyla yerleştirelim. İlk malzememiz 250 volt 100 nanofarad kutupsuz kondansatör. Sonraki malzememiz de yine aynı değerlere sahip olan kutupsuz kondansatör. Kutupsuz kondansatörlerin birbirine bakan uçlarını birleştiriyoruz, yani seri bağlantı gibi. 100 ohmluk direncimizi bu bağlantının tam ortasına lehimliyoruz. 1 megaohmluk direncimizi kutupsuz kondansatörün iki bacağı arasına lehimliyoruz. Bu direncimizin amacı kondansatörümüzü deşarj etmek. Yine aynı değere sahip 1 megaohmluk direnci diğer kondansatörün bacakları arasına lehimliyoruz. 4007 diyotu kondansatörün aşağı uzanan bacağına anot ucu gelecek şekilde bağlantı yapıyoruz. Diyotun çizgili ucu. LED lambanın artı bacağı, diyotun katot ucuna gelecek şekilde bağlantı yapacağız. LED lambanın artı ucu, sağ tarafta ise LED lambanın eksi ucu. 4007 diyotu, anot ucu lambanın eksi ucuna gelecek şekilde bağlantı yapıyoruz. Çizgili ucu bu tarafta olacak. 22 kiloohm direnç bu şekilde bağlanacak.
İkinci 22 kiloohmluk direncimiz de bu tarafa bağlanacak. Bu dirençlerin uçlarına problarımızı bağlayacağız. Bu sol taraftaki ne? Eksi prob, sağ taraftaki ise artı probumuzu bağlayacağız. Son olarak 100 kiloohmluk direnci led lambamızın eksi ucuna bağlayacağız. Bu direncimizin diğer dirençlerden farklı olarak en az yarım wattlık olması gerekiyor. Bu değer yeterli ama uzun süre işlem yapıyorsanız 1 wattlık da takabilirsiniz. Çünkü ısınan tek parçamız bu. Bu direncin ucunu 220 volt şehir gerilimi girişi olarak kullanacağız. Diğer giriş yeri ise 110'luk direncin ucu olacak. Artı probumuzun ve eksi probumuzun bağlantılarını yapalım. Probların bağlantılarını da tamamladık. Direncimizin bu ucundan ve diğer direncimizin de ucundan şehir gerilimini vereceğiz. 220 volt şehir gerilimi bağlantımızı da bitirdik. Cihazımızı prize taktık ve çalışmaya başladı.
Burada çok önemli bir nokta göstereceğim. LED lambayı ters polarize etmemize rağmen LED tester aletimiz LED lambayı bozmamakta. Başka devrelerden LED tester yaptığınızda bu kontrolü yapmayı unutmayın. Şayet LED lambayı patlatıyorsa tamir etmeye çalıştığınız LED'leri de patlatacaktır. Multimetremizi DC voltaj kademesine alarak 1000 volta ayarlayalım ve çıkışın kaç volt olduğunu görelim. Evet, 275 volt olduğunu görüyoruz. Bu nedenle bu alette çalışırken uçlarına dokunmamaya dikkat edelim. Videomuzun sonuna geldik. Hayırlı günler diliyorum.